Herkese selamlar. Bugün yanımda yine Dorut var arkadaşlar. Bugün 9 CL'ye koştuk Dorut'la. Diye set çektik. Az önce adam gördük. Belki adam gelir diye düşündük. Ben direkt Dorut camdan giriş yapıyorum.
Ha.
ilk. Dorut ben sana söyleyeceğim. Kırıldığı zaman söylesen. Ay pat. Of Dorut öyle adım mı atılır? Korktum ya. Feneri de olsaymış çok iyi olurmuş. Hadi be vakit geçmiyor.
Kaç dakika var?
Az kaldı bilmiyorum kaç dakika oldu.
Çocuğu kestiniz mi çocuğu?
Yok gelmedik.
Yok.
Dur 9 8 7
1, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hadi. Patladı. Gidin bakayım. Kontrol et.
Ve çöp.
Şey. Vasat. Vasat.
Güzel şeyler var mı yukarıdan? Senin orada. Çöp bura.
Olsun olsun.
Ne karımız oldu?
Burayı alırız. Ben burayı alırım.
Piston tuzağı var.
Adam da gelmedi. Boş yere set çektik gibi oldu.
Kanka on yanlardan piston açılıyor. Bak içeriye gir.
Bekle gireyim.
Yanından piston açılan yerler oluyor. Belki öyle bir yerdir.
Bekle bakayım yanında.
Aga böyle bir fukaralık yok ya. Ender chest aldım bir.
Ha, ha. Dur şunu da şunu.
Aa doğru lan.
Dur burada VS, VS atar mıyız? Çeker miyiz adam?
Çekeriz oğlum. Onu da çekeriz.
Bence burada adam çekilir ha.
Çekilir tabii. Ne yapalım buraya alalım mı?
Al belki adam keseriz. Ama 9 CL senden zarar.
Yok lan 9 TL para değil lan.
Sana göre para değil.
Evet burada piston tuzağı var.
Dur biz burayı ala, alırsak şey yapalım.
Ben de çok
Burada adam çekelim. Ne dersin? Aa Durut burada türeme yeri de var.
Bilmem. Nerede?
Bak Durut gel bir yukarı gel bir.
Bana bak bir Dorut. Bana bak. Bana bak. Gel bir. Neredesin lan? Kayboldum.
Gördüm gördüm. Yukarıda yukarıda.
Aa. Tezgah kal.
Ne yaptın lan?
Bir şey tıkladım ne bileyim. Yukarıya gel bir neredesin? Dorut bak gel. Bekle. Bak gel. Gel. Bak burada türeme yeri var bekle. Bak. Mesela kanka burada lobi atacaksın. Adam içeriye girdi ya kanka. Buradan zınk diye atlayacaksın. Hop pat güm.
Hadi doğru.
Hiç belli olmuyor ha. Harbi diyorum. Hiç gözükmüyor.
Burayı alalım mı?
Al al. Kullanırız oğlum burayı. Kanka Velena'dakinin süresini uzatmamız lazım.
Belena'ya satarız oğlum. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar bu kadardı.
Görüşmek üzere.
Yine bekleriz.
Hoşça kalın. Bay bay.